Ne oluyor lan?
İki oyuncu mu olsun istiyorsunuz?
Yapma sakın kitleme Alperen.
Niye hacım? Ben bunu bu haritada oynamayı çok seviyorum.
Sakın.
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya.
Eyvah, ressam hayalet şey gösteriyor beyler. İbre tamamen tersine döndü.
Alamaz kanka.
Az önce ben
Kanka niye öyle diyorsun? Bundan iki tur...
Amına o...
Pardon.
Anne kitlemedin topsun.
Ben ettim sen etmedin.
Ya oğlum çıkın gidin şuradan ya. Ya senin ben amına.
Ömer'in eline öyle bir büyük koz geçirdik geri zekalı.
Abi çok büyük bir hata yaptım.
Alt F4, alt F4.
Ahmet atarsan en adi orospu çocuğu.
Abo. Büyük laf geldi, ben kitlerim bu arada.
Ahmet yoru almadın kaşarsın kanka.
Ahmet.
Kanka ne yapayım? Orospu çocuğusun dedim bana.
Kalitesiz kaşar.
Gene mi ora?
Aa.
Ananı bacını sikim.
Bura değil kanka.
Var var. Reyna burada sürünüyor.
Alper o müziği kapat kapat.
Eller kader kıymet bilmiyor anne.
Abi.
Oha azaldı. Çok iyisin. O ne?
Bu ne?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ananı kanka bir dakika bir dakika. Elektrik faturasını gözden çıkarttım.
Aha para beyleyin. Babasının arvadını
Sanki o. Siz gidin siz gidin.
Gel Ahmet.
Sanki o.
Onlar seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar.
Oğlum üsteler piklemem.
Ben gelemem.
Aferin asker.
Reyna bayırdan aşağıya düştü.
Chamber'la
Çöz kanka çöz.
Hani lov oğlum?
47 kanka.
Ya Allah senin belanı versin.
Burada dolanıyorlar.
Ananı sikeyim. Arkadaş türkü mü çalıyor? Ne çalıyor arkadaş?
Oy ben neyim ya?
Ya sen bir tanesin.
Allah ölecek mu lan size? 120 120 or.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Arkadaşlar çok korktum.
Ahmet videodaydım da ya.
Değilim ben.
Bunlar kim ya? Pardon biraz sessiz olur musunuz?
Kayıt alıyorum de.
Clove'a ölen gay.
Ahmet.
Kardeşim almıyorum almıyorum.
Aynısını yapıyor orospu çocuğu.
Ahmet sen ben ama.
Ne diyorsun lan sen ya?
Yılmaz benim şu tarafa doğru bir tane kör at.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Ben nasıl ölmedim lan? Dur adamın hakkı geçmesin.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Yapma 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 bunu yapma.
Kanka.
Yapma gözünü seveyim ya.
İstemiyorum kanka. Seni şerif vurdurmuyor.
Hayda.
Vurdurup rahatladı.
Kör at açsanıza. Vice kim?
Kafamı sikeyim amına.
Bye kanka çözüm.
Kanka aç dedi herif.
Fener aç diyeni açıyor mu?
Evet.
Alperen döndüler. Ama sen bilirsin.
Neyi döndüler kanka?
İki kişi döndü.
A few moments later.
Senin yapacağın
Son 30 saniye.
Ahmet yardım et, Ahmet, Ahmet yardım et, Ahmet.
Bırakın adamı be.
Bekleyin.
Bırakın adamı be. Bırakın adamı. Bırakın adamı be. Allahsızlar.
Ben böyle abin Allah'ım.
Beni çok fena siktiler kanka.
Ne diyor?
Ahmet kanka bak biz de bundan çekeceğiz, tamam mı?
Ha. Ben
Gelemem.
Yo yo, tam merkezde de seni koyacağım.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Ananı. Bak burada Alperen abim var. Abi abi. Nereye gidiyorsun? Dönsene.
Bıraktım geldim evimi geride.
Çeksene bombayı. Kanka bunlar beni tehdit edip benden araç aldı.
Hayır hayır, bombayı ona atacaksınız şu an.
Lan.
Nihayet. Nihayet smoke düşüldü.
İdris Baba bir gelemedi. İdris Baba'nın niye geç geldiği belli oldu.
Ölüyoruz amına kodum.
Ben B'de rahatım beyler. Çayımı içiyorum, kahvemi içiyorum.
Alkol içiyorum, viski.
Oo balap balap.
Reyna site'da.
Lan! Blup blup'uma ne oldu? Lan blup blup'uma ne oldu?
Ne oldu?
Oğlum bende sadece su var.
Ahmet ben uçmayı deneyeceğim, çözsene.
Uçağın kalkıyor Melih.
Ulti değil mi ya, işe yarıyor diyorlar.
Yapma ya.
Bak blup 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 blup.
Sen kafayı sıyırmışsın.
İşe yarıyor derken.
Latte derken.
Kanka bu elimde de akvaryum var. Akvaryumun içinde akvaryum kanka. Suyun içinde su.
Sen ne diyorsun ya?
Burası aslında sudan yapılma ya buranın içi.
Yok ya.
Her zaman aynı taraftaydık. Ömer'i kaldı.
<clears throat> Şimdi diyebilirsiniz ki bu sahnede neden bir anda bu kadar ses fazlalaştı, değil mi? Çünkü Hanne cehennem zebanileriyle birlikte cehennemi 7. katmanında oturduğundan dolayı sesi bir tık az geliyor. O yüzden Hanne'nin konuştuğu bölümlerde bir tık ses böyle fazlalaşacak. Kusurumuza bakmayın.
Haberiniz
Aa!
Onları kim koydu?
Kaçın kaçın.
Tıpık tıpık tıpık.
Alperen.
Ömer otizmliydi. Biz de o mutlu olsun diye eğleniyorduk.
Kanser hastaların yanına giden Marvel ekibi gibi.
Ahmet önün iki.
Bu da önümdeki. Oo Yılmaz gelmiş. İdris Baba bir gelemedi. Helal Ömer.
Helal amca.
Ömer helalimi geri aldım.
Paramı geri istiyorum.
Üf, Odin'i aldım.
Arkadaşlar benim çok gelişti. Siz farkında mısınız bunun?
Aynen aynen.
Lan bir biz mi kaldık?
Yarra yedik ya.
Acımasız yaşam yeterince büyüdü.